Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun sekiz yüz altıncı günündeyiz. Bugün Karabük'teyiz.
Evet, Karabük herkesten selamlar herkese.
Evet. Anıl'a misafir olduk. Anıl, Anıl için Karabük'e geldik.
Hoş geldiniz.
Aslında rotada yoktu falan diyorum.
Sonradan oldu.
<laughs> Evet.
Denk geldi.
Normalde deniz kıyısından giderdik belki de. Tabii de Uğur arkadaşımız var. Bizim şey, bana benzeyen arkadaş. Onu görmeye geldik.
Oraya gelmişken bana da gelmiş oldu.
Aynen. Öyle.
Yok ya ben değil.
Yok tabii sana geldim.
Özellikle ben.
Burası çarşısı. Şöyle.
Minik Karabük, minik çarşı.
Aynen. Araba girmiyor. En azından öyle bir yeri var. Şu karşıda da heykel var. Buranın manevi şeyini anlatıyor. Demir çelik heykeli. Büyük emekçileri, işçileri.
Demir çelik emekçilerinin.
Onlara sağ olsun. Onlar sayesinde bu tren yolları yapıldı.
Yani onlar sayesinde yapıldı. Hala da yapılmaya devam ediyor.
Evet. Arkadaş da zaten T C D D'de çalışıyor.
Demir yolcu diye.
Demir yolcu. Öyle. Şöyle devam edelim. Evet.
Demir yolculuk da güzel. Karabük de güzel. Kısmi olarak güzel yani.
Evet.
Küçük olmasının biraz avantajı var bence.
Anladım. Biz de kampa gidiyoruz şimdi.
Evet, bir kamp alanı bulalım.
Bakalım. Evde çünkü çok yandık.
Evde yalnızlık artı biraz sanki sıkıldık gibi evde.
Evet. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.